Araba fiyatları tavan yapınca artık kıyıda köşede yatmış çürümüş arabalara rağbet çok oluyor. Ve çürümüş arabalar satın alınıp ondan sonra ayağa kaldırıp binilmeye çalışıyor arkadaşlar. Bir dönelim mi? Evet ülkemin güzel insanları. Soner Usta adam arabayı alıyor, Soner Usta'ya getiriyor. Soner Usta buraları kazıyor, buruk yerleri. Aman Allah'ım, her yerde çürük var. Mecburen Soner Usta diyor ki bana diyor dört tane diyor kapı sacı alırsan diyor bu arabayı toplarım diyor. Kapı saclarını ve içinin döşemelerini alıyor arkadaşlar. Ve Soner Usta insanları çok kıramıyor. Esnaf bir kardeşimiz. Soner Usta, araba fiyatları tavan yapınca kıyıda köşede yatan, yıllanmış, çürümüş arabaları satın alıp topluyorlar değil mi artık?
Adam yenisini alamıyor.
Evet.
Uçtuğu için mecbur eski külüstürüne devam ediyor.
Güneşin altında öyle çalışıyorum ya.
Evet.
Kurban oldum sana dedim kölgede çalış. Hem dedim çekim yaparız kölgede dedim. Bak güneşte çekim yapamıyorum. Arabayı göstermiyor doğru dürüst. Evet arkadaşlar böyle şu sacları bir çıkarır mısın? Çıkar.
Gölge
Neresi gölge? Sacları kesti arkadaşlar. Bu şekilde kenarlarını menarlarını temizleyecek. Yeni sac takacak arkadaşlar. Arabanın camları üzerinde şu kirpi arkadaşlar. Camı aşağı yukarı indirip kaldırıyor. Kölgeye geçince daha güzel bir çekim yapıp size atacağız arkadaşlar. Hı. Güneşin altında da sigara güzel gidiyordur ha. <laughs> Aa Soner Usta'ma. Yani bu boyaları kazıyınca bu çürükleri görünce mi istedin sacları? Vay be. Şimdi bu Fiat Uno mu Tipo mu? Uno. Uno ekmekleriyle bir akrabalığı var mı?
İtalyan ailesi.
İtalyan ailesi diyorsun. Vay be. Şu şeritler çok önemli değil mi? Aynı hizada olması gerekiyor. Bu tarafı Soner Usta daha sökemedi arkadaşlar. Ön tamponu da yenisini aldılar. Ama bugün biraz ağırlık verdi. Sacları geçirdi arkadaşlar. Böyle saclar geçti. Vay. Nasıl kapanıyor bakın arkadaşlar. Vay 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 vay. Şeritlerini güzel tutturdu he İlhan. Evet, Uno'ya devam ediyoruz arkadaşlar. İçi de pırıl pırıl. Soner abi. Şimdi bu dış saç çürümüş ya abi.
Evet.
Ama bakıyorsun kapının içi de pırıl pırıl abi.
Evet.
Tertemiz.
Evet.
Niye dış saç çürümüş peki?
Bunlar da hastalık ya.
Fabrikasyon kenarlarına silikonu mu güzel çekmiyorlar buralara?
Yok. Bu, bu arabalar hep oralardan çürüyor.
Öyle mi? Ama içi pırıl pırıl ha. Hoşuma gitti. Vallahi hoşuma gitti.
Şuralara çekiç vuruyor Soner Usta. Dünkü videoda adamın biri yazmış. Yeni saca niye çekiç vuruluyor diye. Soner Usta bu kenarlarına çekiçle bükmeyeceksin mi abi sen?
Çekişle bakıyoruz.
Ee, adam diyor ki yeni saca çekiç mi vurulurmuş diyor. Ben de adamı direkt engelledim. Çünkü sinirlendim.
O bilmiyor, o işi bilmiyor.
Heh, işte.
İşi bilmiyor. Bunları ben niye
Yani çünkü böyle şeylere uyuz oluyorum. Bak şimdi arkadaşlar. Bu kenarlar nasıl kapatılacak? Bak ne güzel kapatmış. Açsana bir. Bak kapatmayı görüyor musun? Fıstık gibi kapanmış. Adam öyle bir eleştiri yapmış ki öz eleştiri.
Bilmiyor, işi bilmiyor.
Bilmiyor değil abi. Bilerek yapmış. O saca öyle çekiç vurmaz. Onların bükülme, bükülmesi için özel penseler var. Bilmem neler var.
Nerede varmış?
Varmış işte bilmiyorum. Arkadaşlar bu arabanın dün her tarafı soyuldu. Soner Usta tek başına çalışıyor. elli küsur yaşında. Bu tarafı bitirdi arkadaşlar. Bugün de bu tarafı bitirdi. Saat şu anda on üç elli dokuz, yani biri elli dokuz geçiyor öğleden sonra. Yani iki günde bu kadar işlem yaptı. Helal olsun tek başına. Vallahi de billahi de arkadaşlar. Langırt. Avrupa arabanın kapısı gibi kapanıyor ya. Bayağı çukur ya. Kazanınca iki çukur yok gibi gözüküyor ama bayağı çukur. Evet burada çukur. Buraları yapmışsın ha. Buraya tampon kulağı yapıldı arkadaşlar. Tampon buraya bu saca takılacak. Evet. Şurada bariz çukur var. Ulan şu kamerayı yan tutuyorum gözükmüyor ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bu oluğu sıyıracaksınız değil mi? İnadına şuradaki çukuru göstereceğim. Görüyor musunuz çukuru? Vay be. Çukur olan yerler tebeşirlerle böyle teşhis ediliyor arkadaşlar. İşaret koyuluyor. Sonra böyle boyası kazınıyor. Mesela bariz çukur var şurada. Bu çukurlar makineyle çekilecek arkadaşlar.
Arkadaşlar zımpara. Taş değil. Vay. Nasıl kapanıyor bakın arkadaşlar. Vay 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 vay. Şeritlerini güzel tutturdu ha İlhan. Şeritleri güzel. Bu arabayı işte çekeceksin. Komple ön tampon da içinde yeni. Atacaksın. Fıstık gibi. Komple sıyıracaksınız değil mi? İnadına şuradaki çukuru göstereceğim. Görüyor musunuz çukuru? Vay be. Kaporta işlerinin bütün çürük işleri yapıldı, artık boyacıya iş düştü. Buralara yağmurluk takıyorlar ya arkadaşlar. Onun yapıştırıcısını kazıyor. Yaklaşık yirmi dakikadır kazıyor. Bir türlü e, temizlenmedi arkadaşlar. Yani yağmur yağmasın diye koyulan bir yağmurluğun bile çilesi bayağı zor oluyor arkadaşlar. Bütün yamuklar düzeltildi. Artık kaportacı iş düşüyor. Şimdi bu yağmurluklara bir de şeffaf silikon yapıştırmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Ta arkalara bile takmışlar ki hani yağmur yağdığında arabanın içine su girmesin diye. Arabanın artık kaportacılık işi bitti arkadaşlar. Boya işi başladı. Bakalım ne yapılacak. Hey tipo hey. Tipo olacak lipo. Fıstık gibi olacak arkadaşlar. Ana! Dalmaçyalı olmuş lan tavan. Bütün tozları makine içine çekiyor. Arkadaşlar Uno'nun astarı atıldı. Çağırın beni dedim. Astarı atılırken göreyim dedim. Ama çağırmadılar. Olsun, alacaklar olsun arkadaşlar. Uno'muzun astarı atıldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Astar atıldıktan sonra tekrar bir zımparadan geçiliyor. Tekrar bir yoklanılıyor arkadaşlar. Var mı bir şey yok mu bir şey diye bakılıyor. Bakıldıktan sonra boyaya hazırlanıyor. Güzelim Uno'muz inşallah çok güzel bir şekilde çıkacak arkadaşlar. Ana küçücük kaldılar. Aman oldu. Aman. Evet arkadaşlar. Vay be. Evet, Fiat Uno'muz arkadaşlar yavaş yavaş fırına alındı. Bantlanıyor ve boyaya başlanacak arkadaşlar. O çürümüş, perişan olmuş, bitap düşmüş. Uno'muzdan eser kalmadı arkadaşlar. Maşallah yavaş yavaş bantlanıyor. Tamamen sarıldıktan sonra gireceğim. Boyayı atarken size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Kağıtlama işi bitti. Artık bu arabanın her yeri cumburlop boyanacak arkadaşlar. Evet. Tamamen çürük bir arabamız vardı. Boya hazır bir vaziyette. Boyanırken size göstereceğiz. İlaçlı bezle siliyor şu anda. Boyanın son silmesi.
Benim bir ustam vardı, komple araba boyarken arka sol köşeden başlardı. Sen nereden başlıyorsun?
Aynen serbest başlıyor.
Sen de mi arkadan başlıyorsun?
Yok, tavandan başlıyor.
Sağdan başlıyor.
Tavandan başlıyor.
Ha, tavandan başlıyor. Benim ustam da arka sol köşeden başlardı. Vay be. Gümüş gri olacak değil mi? Arabamız gümüş gri olacak arkadaşlar. Bu şimdi birinci kat değil mi?
Şimdi birinci katı.
Bir daha vuracağız mı?
Üç kat atacağız.
Üç kat. Oğlum üç kat vurursan araba ağırlaşmaz mı ya? Tamam tamam.
Tamam.
Üçüncü katı vuruyoruz arkadaşlar. Şu anda üçüncü kat boyayı vuruyoruz. Kapı kolları sökük. Aynalar sökük. Dikkatinizi çekerim. Sinyaller minyaller sökük. Dedikodu laf maf yok. Hüseyin Usta vernik atacak mıyız? Üçüncü kattan sonra mı? Bekleyeceğim mi, hemen mi atacağım? Üç kat boya, bir kat vernik. Daha ne olsun arkadaşlar ya? Bu ikinci kat mı? Vernik iki kat. He. Arkadaşlar birinci kat vernik atıldı. Şimdi ikinci kat atılıyor. Arkadaşlar lokum üzerine lokum oldu. Pırıl pırıl tertemiz oldu. Son bir vernik daha atacakmış. Bu maske bana yeterli gelmiyor. Artık son halini görürsünüz arkadaşlar. Hüseyin Usta koşarak gitti, vernik doldurdu. Son verniğini atacak.
Arkadaşlar şimdi kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama bana göre Hacı Bekir lokumu gibi gözüküyor. Boya tamamen kurudu mu bilmiyorum ama yavaş yavaş camların üzerindeki kağıtları çıkarmışlar. Komple bitmiş haline sadece hikaye bölümünde resmini mi atsam acaba? İşler çok yoğun çünkü. Arkadaşlar gidip gelip çekemiyorum. Hani size sözümde durayım dedim, anladınız mı? En azından dedim çekeyim de bitmiş halini görün diye ama tamamen bitmedi tabii. Ön arka tampon falan takılınca çiçek gibi olacak ama neyse atmayayım videoyu, bekleyeyim arkadaşlar.